Gerçek yüzü ortaya çıktı Kızılcık Şerbeti'nin elli yedi bölümünden hemen sonra. Yaşam Kızılcık Şerbeti'nde Görkem ile Pembe arasında büyük gerilim. Yeni bölümüyle ekrana gelen Kızılcık Şerbeti dizisinde yeni gelin Görkem'in gerçek yüzünü ortaya çıkardığı sahne gündem yarattı. Kaç gündür gündemden düşmeyen Pembe Hanım Görkem'in bana kızım kızım diye konuşup arkamdan kuyumu kazmaya çalışırsanız dünyayı size dar ederim sözleri karşısında hayatın şokunu yaşayan Pembe Hanım bakalım neler yapacak. Evet, Sıla'nın ha güzel e, hallerini beğenmeyen Pembe Hanım daha bundan sonra neler yaşanacağı ortada.